Hani beni sendin anlayan, aşka
Hayatın şekillenmesinde öğretmenlerin emeği çok büyük. Benim de annem öğretmen, dedem öğretmen, öğretmen odalarında büyümüş bir çocuk olarak sizlerin emeğini çok iyi biliyorum.
Ne kadermiş sanki sen yazıyorsun.
Her çocuğumuz eşit eğitim alsın diye çalışma arkadaşlarımızla her gün çalışıyoruz. Kreşlerimizde, Ata Akademi'de, kurslarımızda, kültür merkezlerimizde, spor merkezlerimizde Ataşehir'in çocukları eşit olsun diye çabalıyoruz. Aslında hep birlikte Ataşehir'in çocuklarına hizmet ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizlerle bu ülkeyi hep birlikte muasır medeniyetler seviyesine ulaştıracağız. Bunu öğretmenlerimiz başaracak. Sizlerin Öğretmenler Gününüzü kutluyorum.
Saygıdeğer Onursal Adıgüzel Başkanıma ve tüm belediye çalışanlarına ve hizmet veren arkadaşlarıma bu güzel günü bizlere yaşattıkları için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Atatürk'ün izinde sonsuza dek ilelebet devam edeceğiz.